Sayın Bahçeli'nin açıklamaları vardı. E, emeklilere sekiz bin yetmiş yedi lira seyyanen zam. E, ve mecliste de birazcık ötelendiğini de görüyoruz esasında onaylanması. Acaba e, kapsam dahiline alınacak mı? E, senden önce bir önceki saatte sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya'yla da bu konuyu konuştuk. O şöyle dedi: seyyanen zammı ben çok doğru bulmuyorum ama e, oransal anlamda bir artırım söz konusu olabilir. Bu daha doğru olur dedi. E, ne düşünürsün bu konuya ilişkin? Bir de yakın tarihte böyle bir müjdeyi verir miyiz emeklilere diye sorayım.
Yaprak, öncelikle Özgür Kaya yayınını izledim. Çok doyurucu bir yayındı. Baştan sona çok güzel bir yayındı. Özgür Bey'in de o görüşüne katılıyorum. Seyyanen zam yerine oransal zam olmalı. Ama bunu bu şekilde yapacaklar mı bilemiyoruz. Ama şu bir gerçek. Dün Bahçeli o konuşmayı yaptığında bunun Cumhurbaşkanı Erdoğan'la senkronize, karşılıklı bunu bilerek mi yaptı? Bunu bilememekle birlikte Bahçeli bu açıklamayı yaptıktan sonra muhtemelen AK Parti grubuyla Vilnius arasında bir temas trafiği olmuştur. Cumhurbaşkanı Erdoğan her ne kadar NATO zirvesinde çok meşgulse de Türkiye açısından böylesi önemli bir konuda da görüş serdetmiştir diye düşünüyorum. Ben de tahminim, hissiyatım diyeyim, yani bunu bilemiyoruz şu an itibariyle ama bir miktar ayarlama olacak yüzde yirmi beşin üstüne emekli maaşlarına. Ama bu seyyanen mi olacak yoksa bir miktar mı olacak? Bahçeli'nin dediği gibi sekiz bin yetmiş yedi lira mı olacak ya da daha mı düşük olacak? Ben sekiz bin lira olacağını zannetmiyorum ama bir miktar ayarlama olacağını zannediyorum. Bugün olmayacak zaten herhalde. Burcu Kahriman muhabir arkadaşımızın yayınından da anladığım kadarıyla yarına sarkabilir. Çünkü son maddeymiş o. E, yarına gelme durumu da söz konusu olabilirmiş. Ama bugün bazı sinyaller alabiliriz bu konuda. E, dediğim gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuda vereceği karar son derecede önemli Yaprak.